Değerli basın mensuplarımız, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Davetimize icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Malum bugün sabah kötü bir haber aldık. Horoz Gazetesi kurucularından, DHTV emektarlarından Sayın Havva Alp'in kalp krizi sonucu yurt dışında hayatını kaybettiğini acı içinde öğrendik. Öncelikle tüm sevenlerine, basın camiasına başsağlığı, merhumaya Allah'tan rahmet diliyorum arkadaşlar. Bugünkü gündem konumuz yerel yönetimler. Evet, burada yerel yönetimlerden sorumlu milletvekillerimizden Sayın Bilecik Milletvekilimiz Yaşar Tüzün ve Aydın Milletvekilimiz Sayın Evrim Karakoz'la beraberiz. Bu önümüzdeki 3 gün içerisinde Denizli'deki Cumhuriyet Halk Partisi yönetimindeki bir büyükşehir belediyesi ve 16 ilçe belediyelerini hep beraber gezeceğiz. Belediye başkanlarımızın çalışmalarını yerinde inceleyeceğiz. Raporlarını tutacak sayın vekillerim ve genel merkeze ileteceğiz. Genel merkezimiz bu konuda belediyelerimiz konusunda gerçekten çok hassas davranıyor. Her türlü çalışmalarını, her türlü adımlarını bizzat inceleyip, rapor edip bunu sunuyor. Bu raporun sonucunda da yapılması gerekenler, yapılanlar tüm bir havuzda toparlanarak tüm ülke genelinde uygulamaya konuluyor. Öncelikle ülkemiz zor günlerden geçmekte. Malum demokrasi askıya alınmış, hukuk bir kişinin iki dudağının arasına verilmiş. AKP yargıyı Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in deyimiyle yargı kolları Genel Başkanı gibi kullanmakta. Bütün bunlar olumsuzlukların içerisinde belediye başkanlarımız asla yalnız değildir. Tüm örgüt olarak örgütümüzün gençlik kollarıyla, kadın kollarıyla, üyelerimizle, milletvekillerimizle, PM'imizle tamamen belediye başkanlarımızın arkasındayız. Ve örgütümüzün dışında halkımızın da belediye başkanlarımızın arkasında olduğunun bilincindeyiz. Aldığımız sorumluluğun, yüklendiğimiz sorumluluğun gerçekten farkında olarak önümüzdeki günlere emin adımlarla gidiyoruz. İktidarın uygulamalarından hiçbir belediye başkanımız da, örgütümüzün hiçbir üyesi de, ferdi de hiçbir korkusu yoktur. Bir adım, bir adım geri adım atmayacağız, bir milim de eğilmeyeceğiz. Biz çalışmalarımıza, halkımıza hizmete, sosyal demokrat belediyeciliği uygulamaya devam edeceğiz diyorum. Ben sözü fazla uzatmayayım çünkü ben sık sık sizinle bir araya geliyorum. Beni çok fazla dinliyorsunuz. O yüzden öncelikle Sayın Aydın Milletvekilimiz Evrim Karakoz'a sözü veriyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Bugün 6 ilde ekiplerimiz, heyetlerimiz var. Ve 6 ilde bir halkın iradesine ve sosyal belediyeciye yönelik baskılara karşı demokrasiye çağrı metnimiz var. Kurucu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün halk egemenliğine dayalı Cumhuriyet mirası ve Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde halkın iradesini yeniden iktidar kılan kararlı liderliğiyle Cumhuriyet Halk Partisi bugün sosyal adalet, demokrasi ve dayanışma mücadelesini yerelden evrensele taşıyan bir noktadadır.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak yerel yönetimlerde elde ettiğimiz büyük başarı yalnızca bir seçim kazanımı değil, halkın adaletli, şeffaf ve dayanışmacı bir yönetim anlayışına duyduğu özlemin ifadesidir. Ancak bu başarıdan sonra merkezi iktidarın Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik sistematik baskıları her geçen gün artmaktadır. Bugün yalnızca hizmetlerimiz değil, doğrudan seçilmiş belediye başkanlarımız da hedef alınmaktadır. Partimizin Cumhurbaşkanı adayı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek, diğer tüm tutuklu belediye başkanlarımız ve hakkında soruşturma izni istenen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'la dayanışma içindeyiz. Onların şahsında halkın iradesine yönelmiş bu siyasi operasyonları reddediyor, tüm seçilmiş temsilcilerimizin yanında olduğumuzu bir kere daha ilan ediyoruz. Ne yargı sopasıyla ne de kayyum tehditleriyle bu mücadelemizi durduramayacaklar. Yerel yönetimler ve dirençli kentlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Gölge Bakanımız Sayın Gökhan Zeybek Başkanlığındaki yönetim kadromuz, milletvekilleri ve parti meclis üyelerimizden oluşan 12 kişilik güçlü bir ekipten meydana gelmektedir. Parti meclis üyelerimiz Ecevit Keleş, Ali Haydar Hakverdi, Saniye Barut, Baran Bozoğlu, Süleyman Tarık Balyalı, İstanbul Milletvekilimiz Nimet Özdemir, Ardahan Milletvekilimiz Özgür Erdem İncesu, Tekirdağ Milletvekilimiz İlhami Özcan Aygün, İstanbul Milletvekilimiz Ayşe Sibel Yanık Ömeroğlu, Antalya Milletvekilimiz Cavit Arı, Bilecik Milletvekilimiz Yaşar Tüzün ve Aydın Milletvekilimiz Evrim Karakoz'dan bu 12 kişilik ekibimiz oluşmaktadır. Partimizin yerel yönetimler ve dirençli kentlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı ve aynı zamanda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Gölge Bakanlığı olarak yürüttüğümüz çalışmalar, Türkiye'nin dört bir yanında kentleri dayanışmayla buluşturan önemli adımları içermektedir. Yönetim kadromuz son bir yılda Türkiye genelinde kapsamlı toplantı, çalıştay ve değerlendirme toplantıları düzenlemiştir. Edirne, Burdur, Kilis ve Amasya'da düzenlenen il belediye başkanları toplantılarımızda belediyelerinin gelirlerinin artırılması stratejisi, satın alma süreçlerindeki iç kontrol ve denetim mekanizmaları, afet simülasyon sistemleri ve risk analizleri, tarım, hayvancılık ve yerel üretimin güçlendirilmesi, toplumsal kapasite geliştirme ve mali yönetim konuları ele alınmıştır.
Yerel Yönetimler Birimimiz son bir yılda Türkiye genelinde kapsamlı toplantı, çalıştay ve değerlendirme toplantıları düzenlemiştir. 14 Büyükşehir Belediye Başkanımız da afet yönetimi ve eşgüdüm çalıştayı 4 Temmuz'da İstanbul'da, orman yangınları ve çevre felaketleri toplantısı 10 Temmuz'da Adana'da, su kanalizasyon idareleri istişare toplantısı 25-26 Eylül'de Antalya'da, afete hazır kentler çalıştayı 23 Haziran 2025'te Keçiören'de, İl Belediye Başkanları toplantıları Edirne, Burdur, Kilis, Amasya'da, Bandırma buluşması 17-18 Haziran 2025'te Bandırma'da, İl Genel Meclis Üyeleri buluşması 19 Şubat 2025'te Ankara'da, Veteriner İşleri Müdürleri toplantısı da 27 Mayıs 2025'te Ankara'da yapılmıştır. Bu toplantılarda afet yönetimi, gelir artırımı, su yönetimi, çevre koruma, sosyal dayanışma ve belediyeler arası koordinasyon konularında ortak kararlar alınmıştır. 31 Mart 2024 seçimlerinin ardından Sosyal Demokrat Belediyecilik ilkelerini kurumsallaştırmak adına SODEM, SODEMSEN ve SODEMBEK yapıları arasında eşgüdümü sağlayan bir sistem oluşturulmuştur. Bu kapsamda Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel Başkanlığında makro siyaset ve yerelin eşgüdümü, iktidar stratejisi ve 19 Mart darbesine karşı duruş başlıklı toplantılar düzenlenmiş. Belediyelerin halka doğrudan temasını güçlendiren Halk Günü, hizmet buluşmaları, kent lokantası gibi sosyal dayanışma modelleri üzerinde çalışılmıştır. Son bir yılda sosyal yardımların engellenmesi, kreşlerimizin hedef alınması, belediye şirketlerinin hesaplarına bloke konulması, haciz işlemleri ve doğrudan belediye başkanlarımızın tutuklanması halkın iradesini yok sayan, demokrasiye darbe vuran iktidar uygulamalarıdır. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın verileri devletin sosyal yardımlarında ciddi bir gerileme yaşandığını göstermektedir. Bu boşluğu özveriyle dolduran Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bugün 153 kent lokantası, 770 kreş, 75 yurt, 257 okula su sebili ve binlerce sosyal yardım kartı, halk marketi ve gıda desteğiyle vatandaşlarımızın yanında olmaya devam etmektedir. Buna rağmen iktidar belediyelerimizin bu hizmetlerini hedef alarak sosyal belediyeciliğimizi durdurmaya çalışmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetimler birimi olarak bizler her türlü baskı ve tehdide karşı demokrasiden, halkın iradesinden, eşitlikten ve adaletten yana durmaya devam edeceğiz. Belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz ve tüm çalışanlarımızla birlikte halkımızın yanında olmaya, kentlerimizi dirençli, adil ve yaşanabilir hale getirmeye kararlıyız. Bu karanlık dönemi dayanışma, cesaret ve demokrasiyle aşacağız.
Değerli İl Başkanım, kıymetli milletvekili arkadaşım, Denizli ilimizin çok saygıdeğer basın mensupları, burada bulunan başta yerel televizyonların yetkilileri, internet, yerel gazetelerin yetkililerini ben de Bilecik Milletvekili ve yerel yönetimlerden sorumlu başkan yardımcısı olarak saygıyla selamlıyorum. Bu yoğun katılımımızdan dolayı da hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi son yapılan yerel seçimlerde Türkiye'de toplam 413 belediye başkanlığını kazanarak 1974 yılından bugüne kadarki yapılan tüm seçimlerde 47 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Türkiye nüfusunun 3'te 2'sini Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlığı yönetmektedir. Türkiye nüfusunun ve bütçesinin 8/10'ine tekabül eden illeri, ilçeleri ve büyük şehirleri de yine Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanı yönetmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilen belediye başkanları iktidarın tüm baskı, tehdit, şantaj, silkeleme emirlerine olmasına rağmen, altını çizerek ifade ediyorum, tüm bu baskılara rağmen sosyal demokrat belediyeciliği en iyi uygulayan, hayata geçiren, halkıyla bütünleştiren, tüm bu imkansızlıklar içerisinde gerçekten bütçesini en iyi kullanan belediyeler durumundadır. Bizler yerel yönetimler birimi olarak yapmış olduğumuz 2 ayda bir araştırmalarda, anketlerde, kamu yoklamalarına baktığımızda Denizli ilimizdeki başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere diğer ilçe belediye başkanlarımızın memnuniyet oranı aldıkları oydan daha yüksek çıktığını ifade etmek isterim. Bu ay içerisinde tekrar yapılıyor. Yine göreceğiz. Ama bundan önceki yapmış olduğumuz periyodik anketlerde, kamuoyu yoklamalarında Denizli'deki başta Büyükşehir Belediye Başkanımız ve tüm ilçe belediye başkanlarımız aldıkları oy oranından daha yüksek şekilde memnuniyet oranına sahip olduklarını tespit etmiş bulunuyoruz. Bu bizim için yeterli mi? Kuşkusuz yeterli değil. Neden? Çünkü biz yapılacak ilk seçimde Cumhuriyet Halk Partisi başta merkezi iktidarı, merkezde bulunan yani parlamentoda en az 301 milletvekilini çıkartarak Türkiye'nin birinci partisi ve parlamentonun en yüksek sayısına ulaşmak için mücadele ediyoruz. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu kuşkusuz %50'nin üzerinde çok fazla oy alarak da Türkiye'nin yeni Cumhurbaşkanı yapmak istiyoruz. Bu anlamda yerel yönetimler birimimiz başta il belediye başkanlarını, ilçe belediye başkanlarını ziyaret edip Belediye başkanlarımızın özel, genel, kamuyla olan ilişkilerini yerinde kontrol etmek için ve aynı zamanda belediyelerimizin kurumsal kimliğini kayıt altına almak için bugün buradayız. Bugün aynı zamanda Denizli ilimizin dışında başta Antalya'da, Balıkesir'de, Aydın'da, Tekirdağ'da ve <clears throat> Adana'da bizim dışımızda yerel yönetimler heyeti eş zamanlı bu saat itibariyle il başkanlıklarında veya bu tür derneklerde basın toplantısı yapıp Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlarının bizzat gidip yerinde kontrol ve belediyenin kurumsal kimliğini kayıt altına alacaklar. Biz de bugün Denizli'deyiz. Sabahleyin il başkanlığı binamıza uğradık. Baba Ocağı'na uğradık. Baba Ocağı'ndaki partilerimize selamlaştık. Sonra şimdi sizlerle beraberiz. Bizim Denizli'de bulunan belediyelerimize Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi olarak bir matbu formumuz var. 35 sorudan oluşmaktadır. Bunlardan bir tanesi personel sayısı. Diğeri ilk 9 aydaki bütçe tahsilat ve tahakkuk oranları. Yine seçim sonrası personel bilgileri. Dördüncü sorumuz ihaleler hangi müdürlük ya da müdürlükler eliyle yapılmaktadır? Beşinci sorumuz toplam kamu borcu ne kadardır? SGK ve vergi dairesinden borç var mı? Yapılandırma yapılmış mıdır? Bu konudaki matbu bilgileri almak istiyoruz. Yine İller Bankası'ndan ve özel bankalardan kullanmış olduğu kredi var mı? Varsa bunun toplam miktarını soruyoruz. Yine genel bütçe vergi gelirlerinden belediyeniz adına tahakkuk ettirilen miktar yasal payından kesinti var mı yok mu? Bunu takip ediyoruz. Yine katı atık bertaraf tesisiniz var mı? Tesislerde çevresel etki değerlendirme raporlarına uygun işlem yapılıyor mu? Bunu soruyoruz. Dokuzuncu sorumuz alternatif finansman kaynaklarından belediyelerimiz yararlanıyor mu? Bu tür projeler var mı? Bunu soruyoruz. 10. sorumuz diğer belediyelerle, yani Cumhuriyet Halk Partili olsun veya olmasın, yurt dışında bulunan diğer belediyelerle örnek olacak bir şekilde yenilikçi bir projeniz var mı? Onu öğreniyoruz. Özellikle personel alımına dikkat etmelerini temenni ediyoruz. Çünkü merkezi sınavda alım yapıldı mı yapılmadı mı onu soruyoruz. İç kontrol birimi kurdunuz mu diyoruz. Yani belediyenin içerisinde iç kontrol birimi var mı? Bu periyodik olarak bunlar kontrol ediyor mu diyoruz. Yenilenebilir enerji kaynaklarından yararlanmaya yönelik bir projeniz var mı diyoruz. Başkan veya üst yöneticilerin belediye iş ve işlemleri nedeniyle yargılanan var mı? Mahkemeye giden var mı? Bu konuda ifade veren var mı diye soruyoruz.
Buna benzer 35 tane toplam sorumuz var. 16 belediyemiz ve Büyükşehir Belediye'mizden bu bilgileri bugün alacağız ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde bu bilgileri arşiv haline getireceğiz. Bunun için istiyoruz. Bugünkü görev başında bulunan belediye başkanlarımızın dönem sonu geldiğinde karnesini ortaya çıkartacağız. Yani bize vermiş olduğu resmi bilgilerle uygulanan son dönemdeki bilgiler aynı mı değil mi? Birincisi bu. İkincisi, başta Sayın Genel Başkanımız olmak üzere ve Sayın Cumhurbaşkanı adayımızla birlikte Cumhurbaşkanı olduktan sonra Denizli ilindeki belediyelerin durumu nedir diye baktığında, internete açtığında karşısına çıkacak bir arşiv oluşturmak istiyoruz. Amacımız bu. Bunun için geldik. Tabii bundan önce diğer il belediyelerine gittik, ilçe belediyelerimize gittik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimler birimi olarak 5 parti meclis üyesi, 7 milletvekilinden oluşan bir heyetimiz var. Ben de Bilecik milletvekili olarak görev yapıyorum. Parlamentoda İçişleri Komisyonu'nun Cumhuriyet Halk Partisi grubunun başkanıyım ve genel merkezde yerel yönetimlerden sorumlu başkan yardımcısıyım. Sevgili Evrim Vekilimiz de yine yerel yönetimlerden sorumlu başkan yardımcımız, Aydın Milletvekilimiz. Ama her ikimizin de geçmişte belediyecilikten geldiğimizi, kendisinin <clears throat> 3 dönem belediye meclis üyesi olduğunu, Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanlığı yaptığını, Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Başkan Vekilliğini yaptığını biliyorum. Ben de geçmişte Bilecik'te belediye meclis üyeliği ve Bilecik İl Belediye Başkanlığı görevlerinde bulundum. Böyle geçmişte bu konularda tecrübe olan, bilgi birikim sahibi olan arkadaşlardan kurulu bir heyetimiz var. Farklı farklı branşlarda görev alan arkadaşlarımız var. Dolayısıyla biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidar olmak istiyoruz. İktidar hazırlığımızı şimdiden yapıyoruz ve önümüzdeki ilk seçimde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında iktidar partisi milletvekili olarak sizlerle buluşmak umuduyla diyor. Katılmanızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Şimdi Sayın Vekilim, İzmir'de Aziz Kocaoğlu döneminde kooperatifçilik hareketiyle örneğin Tire'de, Ödemiş'te ve değişik yerlerde fidancılıkta, sütte farklı çalışmalarla markalar ortaya çıktı.
Evet.
Yine aynı şekilde Eskişehir'de bir Eskişehir modeli var örnek olarak. Şimdi bu saydığınız çalışmalar içerisinde üretime dönük ben hiçbir şey göremedim.
Var başkanım da ama saymadım ben.
Şimdi
Tablo dağıtacağım size.
10 maddede kestik.
10 maddede kestik.
10 maddede kestik ya.
üretime dönük yani eski AK Parti'nin yaptığı onlar veriyor, biz de paket verelim. Yani yeter artık. Paketin dışında ne verecek üretime dönük mesela Denizli'de, Aydın'da, İzmir'de ne göreceğiz? Yani bu anlamda benim sorum bu.
Teşekkür ederim. Toplamda aslında 35 soru var. Ben değerli vaktinizi almak için ayrıntıya girmedim.
Tarım diye abi 16.
Diğer 16. maddeden sonraki bütün sorularımız bu mahiyette. Onu söylemek isterim. Sonuçta Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu siyasi sıkıntı, ekonomik sıkıntıların dikkate alındığında gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler olağanüstü performansla başarı elde ediyorlar. Bunun içerisinde sosyal belediyecilik var, halka yaklaşım var, projeler var. Ama biz bunları yeterli mi görmüyoruz? Tabii ki daha büyükler olsun. Olsun. Bunun için genel merkez olarak zaten örnek veriyorum Pamukkale Belediyesi'nde yapılan bir proje var mı? Neler yapmak istiyor? Hem onu yerinde göreceğiz hem de diğer belediyelerin yapmış olduğu örnekleri bu arkadaşımıza aktaracağız, anlatacağız. Dolayısıyla hem diğer yönüyle baktığımızda kardeş belediyeciliği de ön plana çıkaran bir çalışma içerisinde olacağız.
Bir de ilave edeyim Sayın Başkanım, Büyükşehir Belediye'mizin ve Merkez Efendi Belediye'mizin de hatta Honaz Belediye'mizin de uygulamaya soktuğu bir şey var. Fide desteği, fidan desteği. Ayrıca Büyükşehir'in ekstradan gübre desteği, mazot desteği, tohum desteği, göktaş desteği, ilaç desteği, fide, fidan destekleri bunlar üretime yönelik. Zaten Büyükşehir'in şu anda mevcutta uyguladığı da desteklerdendir. Yani çiftçimiz üretmek istediğinde ve büyükbaş hayvan desteği, kırsala dönmek isteyene onu da faaliyete geçiriyor.
Sayın Başkanım, şimdi 413 belediyeniz var. Belki 10 tanesi gitti.
Yok, 6 tanesi gitti.
6'sı mı gitti? Neyse. Şimdi burada örneğin en büyük sorun pazarlama. Diyelim ki Çivril elma üretiyor, satamıyor. Diyelim ki Çal üzüm üretiyor, satamıyor. Yani burada çıkıyorsun belediye başkanımızda 40 lira olmalı, elma şu olmalı, bu olmalı. Ya 413 belediyenin kurduğu bir konsorsiyumla satış ve pazarlamada bunları el atamaz mısınız? Yani denizde aldığınız, dağıttığın 2 kamyon, 2 tır karpuz. 2 tır karpuzla ne olacak yani? Ya bu anlamda.
Evet.
O İzmir'de İzmir Büyükşehir Belediyesi başlattı onu.
Tabii buyurun.
Evet.
Diğer belediyelerimizde de yaygınlaşacak. Bu konuda özellikle kadın kooperatiflere dönük bir ortaklaşma çabası söz konusu. Bir de iyi projeleri toplantılarda ortaklaştırıyoruz. Bu modelleri herkes inceliyor. Belediye başkanlarımızın da hem bizim aracılığımızla hem kendi toplantılarında görüş alışverişlerinde bulunuyorlar. Yani tabii iktidarın baskısı da malum şu anda. Bütün belediyelerin elini kolunu bağlamaya çalışıyor. Ama belediyelerimiz iyi çalışıyor. Bu söylediğiniz anlamda da çalışmalar yürütülüyor.
Yok ben
Bir örnek daha ilave olsun. Basın metninde var. Sodem, Sodembek ve Sodemsen. Biz Sodembek çatısı altında tüm Büyükşehir Belediye Başkanlarımızla ayın son perşembesinde genel merkezimizde toplanıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanları arasında eşgüdümü sağlıyoruz. Bu projelere dahil olmak üzere.